Kemençe ağaçtan tek parça oyma bir enstrüman. Kullandığımız ağaçlar genelde kiraz, erik ve dut revaçtadır. Genelde meyve veren ağaçlardan yapılır. Öndeki kapak dediğimiz kısımsa köknar ya da ladinden olur. İnsan bedeninde olan isimlere çok rastlarsınız kemençede. Mesela kaş kısmı, göz, akort yaptığımız çıkıntılar mesela kulaktır. Baş kısmı, boyun kısmı, bunlar insan yüzünde bedeninde olan isimler çok yer verilmiştir. Bu kısım da şu uzantıda kravat kısmı. Kravatlı tek enstrüman deriz. En yakışıklı enstrüman kemençe olduğunu iddia ederiz biz.
Aslında tabii ki Karadeniz bölgesinde daha yaygın bir enstrüman ama sürmene de sınırdadır aslında kemençe. Şimdi daha doğu tarafına, Rize Artvin tarafına doğru gittiğiniz zaman enstrüman olarak ön plana tulum çıkıyor. Sürmene'de kullanılan kemençenin sesi kaba olur, yani kalın. Nedeni bölge kültürünün şarkı ve türkü muhabbetleriyle ön plana çıkan bir yapısı var. Yani kaba sesli olunca insan sesine daha yakın oluyor. Yani yemekler yiyilir, masalar kurulur, kemençeler salınır, türküler söylenir, ağıtlar yakılır. Perdeleri yoktur ama tabii ki notaları vardır. Düşünülenin aksine sadece Karadeniz parçaları değil, bütün musikileri icra edebilirsiniz kemençeyle. Yaylı bir enstrüman, böyle Orta Asya'dan beri bizleri takip eden, hatta en eski ismiyle ıklı denen bir enstrüman. Yaylı Türk sazlarından biridir. Sayta dediğimiz bu yay kısmındaki tüylerin her biri tabii ki at kuyruğudur. Yalnız her atın kuyruğu da olmuyor. Atın erkek olması lazım. Nedeni her bir kılda yüzlerce binlerce düşünün mikroskobik gözenekler var. O gözenekleri çam ağacından aldığımız reçineler var. O reçinelerle birlikte sürüp doldurmamız lazım ki kuyruk tellere yapışsın ki ses çıksın. Ama dişi atın yapısı gereği kuyruğuna idrarı dökülebildiği için o gözenekler doluyor. Yani dolayısıyla reçineye yer kalmıyor. Erkek atın kuyruğu olması lazım.
Çok iyi kemenceciler vardı Sürmene'de. Yani mesela burada rahmetle anıyoruz hepsini. Bahattin Samuralı vardı. Fahrettin Dilaver vardı. Bunlar çok iyi kemencecilerdi. Bir de geçen sene aramızdan ayrıldı Mesut Kurt. Mesut Kurt çok iyi bir kemenceciydi. Erken ayrıldı, Allah rahmet eylesin. Yine alttan yeni kemençe ustaları yetişiyor tabii.